Sese doğru gelin arkadaşlar. Bugün sizinle Akinator oynuyorum. Şu an açılması gerekiyor da. Dakika. Ben neredeyim ki şu anda? Tam Akinator'daymışım. Abi gitmiş tak kaçmış ya. 3 defa ekran tuşuna bastım. Şöyle. Abi oyundayken bu sesi artırmayı rahat, rahat olsun ya. Sürekli zorluyor beni. Tekrar sormayacaksın asla. Bakalım ne bulacağım. Ne alsam? Bilgisayarım yani Windows XP. Ben Kürşat Han'ı söylemiştim ama ben bunu burada deneyeceğim. Karakter değil bu ya. Hayır, Türk diline çevirmeyi başaramadım. Karakter değil ama gerçekte var yani. Şarkı çalabiliyorsa herhalde evet yani. Hayır. Kore mi ya? Abi Windows markası Kore mi acaba? Yok, Japonya, anladım. Japonya. Genel olarak evet, satılmıyor da tam ölmüş sayılmıyor. Onun için bilmiyorum diyeceğim bunu. Evet yaşıyor ama birçok insan da ölmüş. 30 yaşından büyük mü? 20 yaşında hayır. 2001 ise 20 yaşında. Bilmiyorum da dizi izlemedim. Hayır. Rap şarkısı dinleyemiyor, çalamıyor herhalde. Bak zorlanıyor artık soru vermekte. Hayır. Hayır. Bacak sayılmaz ya. Şöyle bir ayağı var ama bacak sayılmıyor yani. Sadece onu tutmak için. Onun için hayır diyorum. Aynen. Elektronik bir şey. Aynen. Bilgisayar yatar mı Allah aşkına ya? Aslında karakter değil ama benim zaten kendisi bilgisayar. Allah ne saçma ya, bilmiyorum. Bazen eğlenceli olabiliyor herhalde değil.
Bilmiyorum ya. Hayır. Dediğim gibi Japonya'dan. Hayır, ben hiçbir şey ayarlamadım. Tabi temaları ben ayarlıyorum ama kendi tasarımını başkası yaptı. Yabancı aynen. İngilizceden. Abi yeter artık ya. Video çekebiliyor herhalde ya. Herhalde video çekmeye gücü yetiyor bilgisayarın. Burası Türkiye değil. Burası Azerbaycan'ın Baküsü. Bilmiyorum ya abi. İnsan değil ki. Ne? Hayır ya, yanlış. Bilgisayarın olacaktı. Evet, devam edelim ya. Ha, eğlenceli. Tabletimin gözü yok. Tablet diyorum ya, bilgisayarımın yok. Apple'la ilgisi var mı? Apple bilgisayarı yani Mac olsaydı ilgisi olurdu ama Mac değil. Windows. Metalden mi hiç kontrol etmedim. Plastiğe benziyor, bilmiyorum ya. Bilmiyorum vallahi bilmiyorum. Hiç bilgisi yok. Enes Batur'unki Windows 10, benimki Windows XP ya. Resmen Enes Batur'unki benimkine 100 kat basar. İnsan değil abicim ya. Hayır, bir oyundan değil. Herhalde konuşabiliyordur yani. Herhalde öyle bir dili vardır. Hayır. Şimdi değil, Japonyalı. Yaşamıyor. Japonya'da yaşıyordu. Aynen bak, yakınlaştı. Evet. Evet, Windows ve Microsoft. Bakın. Yes. Bakalım. Yes, buldu. Ama Windows XP olduğunu bulamadı ama helal olsun yani. En azından bilgisayar olduğunu buldu. Bu sefer de başka bir şey bulalım. Tabletimi bulacak mı acaba? Tablet olsun, telefon olsun. Telefonum da var, tabletim de var. Tabi telefonum babamınki. Tablet ya da aynen tablet diyeceğim ben. Hayır çık. Nerede dedim reklamı? Zaten oyun da Wi-Fi. Onun için Wi-Fi'yi devre dışı bırakamam. Abi kalp bırakmış. Teşekkürler de. Yani ben oyun oynuyorum ama. Yani. Tekrar oyuna. Hiçbirini almamışım ya. Hiçbirini. Tamam. Sonraki de tabletim aynen. Daha ilk soru doğru ya.
Erkekler mi kurdu? Bilmiyorum ya. Hayır hayır. İnsan değil. Bak zorlanıyor ya benim. Zorlanıyor resmen cevap vermekte. Çünkü Wi-Fi'miz de bayağı bir iyi. Maksimum çekiyor. Tamam. Bakayım. 5 6 yaşında, 2015 6 yaşında arkadaşlar. Hayır. Kamera göz sayılmaz ya herhalde. Aynen bak bu doğru. Benim yanımda ama ben insan değil. Herhalde güncellemelerle çalabilecektir ama şimdi <clears throat> hayır, ben ayarlamadım. Koreciler algıladı. Evet, resim çekebiliyor. Ama karakter değil. Bazen tabletimi aynı yatağa koyabiliyorum ama genelde değil yani. Onun için herhalde değil koyacağım. Çünkü başka seçenek de yok yani. Keşke elle yazma olsaydı ya. Konuşmuyor ya, bilmiyorum ya. Acaba yazmak konuşmak mı demek ki? Hayır, Apple değil, Samsung. Bak gözü büyüdü. Neden gözü büyüdü ki? Şaşırdı. Video çekebiliyor aynen. Ama birazcık donuyor, donabiliyor yani bazen. Ve pikselde 480 piksel gibi az. Hayır ya, TikTok'u o kadar zayıf çekiyor ki. TikTok'ta o kadar fazla donuyor ki resmen 14 FPS ya. 2015 için bence bu 20 FPS olmalıydı. Oyun videosu dona dona da olsa çekebiliyor. Aynen Türkçe dilinde bak, bu doğru artık. Hayır. Azerbaycan'da bu. Abi konuşmak sayılıyor mu? Herhalde konuşmak sayılıyor, neyse. Ne pantolon giymesi ya? Hayır. Nasıl takla atsın ya? Hayır, yok. Hayır. Hayır. Ne? Ne olacak? Siri. iPhone'undaki Siri'yi buldu ya. Helal olsun. Telefon veya tablet olmasa da en azından elektronik bir şey buldu. Hayır ya. Evet. Başka ne olsun? Şimdi başka bir şey soralım. Bunu bulamadı. Bunu bulması imkansız zaten. Kendimi bulacak mı acaba? Kendimi soracağım, çok garip. Eşya değilim ben, insanım ya. Kendinim ya, kendinim kendim.
İnternetten gelmekte değilim yani. Hayır, elektriksiz çalışıyorum ben. Hayır, Azerbaycanlıyım. Aslında Türk kanlı sayılıyorum. Evet, iki ayağım üstünde duruyorum. Kız değilim, erkeğim yani. Herhalde sesimden anlamışsınızdır. Ben yeşil değilim ya. Uzaylılara mı bahsediyorsun? Ben şeyim, ne derler, ten rengindeyim. Birazcık koyu ama. Çok da değil. Turuncumsu bir şey. Çok da değil ama. Bacaklarım var tabii ki. Evet, bak bu doğru. Azeriyim. Aynen, ailemden birisi. Ben ailemden birisiyim yani. Bak zorlandın artık. Aha. Ne oldu ki? Hayır, gerek yok. Ben çocuk sayılırım herhalde. 8 yaşındaki çocuk sayılır ama neyse. Kendimi bulacağım, tekrar söylüyorum. Çünkü bekle ya, tamam. Yanıt vermiyorum. Vicdansızlık yapıyorum ama birazcık daha bekleyebilir misin? Tamam. Ben tabii ki gerçek hayattayım yani. Bensem sizle konuşabiliyorsam gerçek hayattayım. Aynen, Türkçe konuşuyorum ama bazen Azerbaycanca konuştuğum da oldu. Benim zaten ya. Kendimi tanımaz olur muyum? Aynen, erkeğim ben. Bu da doğru. Daha 8 yaşında çocuğum evli mi yazıyor ya? Ayıp. Ayıp ya. Evet, annemin ve babamın çocuğuyum tabii ki. Zaten benim evet Azeri. Hayır, küçüğüm. Yıldız'la evli mi olurum ya? Aya birazcık çok fazla takılıyorum bazen, böyle gözümü ayıramıyorum ama neyse. Türkiye'den değilim yazır, Azeriyim. Evet. Doğru. Evet arkadaşlar. Bu videonun bu kadar olsun. 2 tane şey bildi ve toplamda 3 tane şey sordum. 4 tane şey sordum daha doğrusu. Bir tane tableti bilemedi. Sonra şeyi bilemedi, ne derler? Bilgisayarımı bilemedi. Hayır, bilgisayarımı bildi ama zor bildi. Başka aynen ya, 3 tane sormuştum. Bilgisayarımı bildim. Daha sonrasında şeyi bilemedi, ne derler? Tabletimi bilemedim. En sonunda da şeyi bildi. Ne derler? Ekran ters döndü şu anda bende. Sizde ters mi döndü anlamadım ben.
Sağ ol sana.
Tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Bu videodan bu kadar olsun. Umarım eğlenceli olmuştur. Akinator bir oyun ve şey oyunu ne derler? Böyle akıl okuma oyunu. Sizin aklınızı okuyor ve becerebildiği kadar çok fazla şeyi bilmeye çalışıyor. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Dam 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 dum derum dem dum dem dum.